Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca'dan vakanın hastanın arttığı dönemde öyle bir paylaşım geldi ki bir korona hastasından dediklerinden öyle bir paylaşım geldi. Gerçekten de ağlamamak elde değil. Şunları ifade etti paylaşımda Fahrettin Koca. Korona hastasıyla alakalı. Oksijen verildiği halde boğuluyor gibiyim. Kendi kendine nefes almak istiyorum artık doya doya. Maskeyle nefes almak ne kadar kolaymış bunun yanında. Ne olurdu herkes bizim gibi özveri gösterse, kurallara uysaydı. Canım kızım, büyüdüğünü görmek istiyorum buradan kurtulup. Bir korona hastasının paylaşımı bu şekilde Fahrettin Koca tarafından yayınlanan. Lütfen, korona gerçekten de ciddi boyutlara gitmekte. Biz de en kötü durumlara düşmemek için kurallara uyalım. Bana bir şey olmaz demeyelim. Başkalarının sağlığını düşünelim. Sadece kendimizi düşünmeyelim. Maske, sosyal mesafe, temizlik kurallarına uymaya özen gösterelim. Hastalık can almaya devam etmekte. Gün geçtikçe. Lütfen dikkat edelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.